L G S sınavında Türkiye birincisi olan Arda Köker ile İlçe Milli Eğitim Müdürü Ali Haytaz, Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu Müdürü Ali Koç ve okul idarecileri İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek'i makamında ziyaret etti. Anne Pınar Sağar Köker ise verdiğimiz emeğin karşılığını aldık, çok mutluyuz dedi.
Dört sene boyunca onun şu an meyvesini yiyoruz hep birlikte gururla. Ailesi olarak hep destek verdik.
İskenderun İlçe Milli Eğitim Müdürü Ali Haytaz ise deprem sonrasında çok başarılı olan öğrencilerimizden kayıplarımız oldu. Buna rağmen başarılı olan öğrencimiz var dedi.
Bir kısmı il dışına çıktılar. Sınav kaygısından dolayı sekiz ve on iki öğren-, sınıf öğrencilerimiz. Ama Türkiye'de üç yüz elli iki L G S birincisi var. Bunlardan bir tanesi de İskenderun'umuzda. Ee, ondan dolayı ben, e, Arda'ya tekrar teşekkür ediyorum.
Türkiye birincisi Arda Köker ise kitap okumaktan soru çözümüne kadar çok fazla çalıştım dedi.
Yani kitap okumanın ben çok yararını gördüm. Özellikle Türkçe ve paragraf sorularında. Onun dışındayken ben sadece ders çalışmaya sekizde başlamadım. Daha önceki yıllarda da ekstra ders çalışıyordum. Ve konu, hiçbir konu eksiğim olmadı sekize gelene kadar. Bunların artısını çok gördüm. Ve hocam sekizde özellikle bir konuları dinledikten sonra her gün her her zaman yani her zaman düzenli olarak çalışıyordum. Böyle bir gün az çöz, iki, iki gün çok çöz diye değil. Bunun en çok yararını bu konuda gördüm. Düzenli, doğru ve yeterince çalışmanın yararını gördüm bu konuda diyebilirim.
İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek ise bizleri gururlandırdın, seni tebrik ediyorum, bu konuda başarılarının devamını diliyorum dedi.
Yaşadığımız bu kadar olumsuzluğa rağmen, e, bu kadar sıkıntıya rağmen halen devlet okullarımızın e, böylesine çocuklar yetiştiriyor olabilmesi İskenderun'da e, eğitimimizin de bir nevi ayakta kaldığının işareti. E, diğer okullarımızdan da e, tam puan çıkaramasalar da benim de bilgim dahilinde e, çok iyi puanlar almış öğrencilerimiz var. Onları da bu vesileyle tebrik ediyorum.